Üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlar. Karat ölçü birimi çok eski çağlardan bu yana kullanılan bir ölçü birimidir. Her bir keçi boynuzu çekirdeği şekil ve ebatlarına bakılmaksızın 0,2 gramdır. Yani tüm çekirdekler aynı kütlededir. Çekirdeklerin sabit kütlelere sahip olması sebebiyle bir karat bir keçi boynuzuna eşit sayılmış ve tüm dünyada bu şekilde kabul edilmiştir. Bu bilgiler ışığında 0 tam 10 binde 125 karatın bilimsel gösterimiyle kaç gram olduğunu bulunuz. Evet, bir karat bir keçi boynuzu, o da 0,2 ise o zaman 0,0125 çarpı 0,2 gram olacaktır. Burada arkadaşlar ayrı ayrı bunu 125 çarpı 10 üzeri ne yaparız? 1, 2, 3, 4 eksi 4 çarpı bunu 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Buradan arkadaşlar 100 katsayıları çarptığımızda 125 ile 2 çarptığımızda 250 çarpı tabanlar aynı, kuvvetleri topladığımızda eksi 4 eksi 1 ne yapar? 10 üzeri eksi 5. Bilimsel gösterim dediği için arkadaşlar ne yapacağız? Bizim katsayımız 1 ile 10 arasında olacaktır. Dolayısıyla 2 ile 5 arasında virgül koyuyoruz. Yani 2,5 çarpı 10 üzeri. Evet, buradan biz 5 basamak gitmemiz gerekirken sola doğru. Buradan yolumuz 2 birim kısaldığı için 2 birim azalacaktır. Yani 10 üzeri eksi 3 olacaktır arkadaşlar. O da B seçeneğindeki gibi.